Merhabalar arkadaşlar, Palworld dünyasına hoş geldiniz. Silahlı Pokemon oyununa, bayağı dünyayı kasıp kavuran bu oyuna hoş geldiniz. Şimdi bu videoda kısaca şunun özetini geçeceğim. Erken oyunda işe yarayabilecek bazı tip trikleri vereceğim. Bu canlı yayından e, farklı olan bir save, e, offline olarak arka planda oynadığım bir save. Şimdi burada üstünden geçeceğim birkaç konu şu. Bir, e, erken oyunda hangi pallara odaklanmakta fayda var? İki, bunların size faydası ne? Üç, bunların özelliklerini, bunların hepsini tek tek anlatıyor olacağım. Şimdi bir, e, erken oyunda zaten aldığımız şeyler pallar. Şu Lamball, e, ne bileyim, şuradaki Catvia'lar ya da işte şu arkadaş gibi şeyler. E, bunların mantığını söyleyeceğiz. Tavuk var mesela. Ben tavuğu almadım, ihtiyaç duymadım. Çünkü bana bir faydası yok. O kısma gelince, yani bu oyuna yeni başlayan arkadaşlar vardır illaki ve oyun İngilizce, Türkçe olmaması tabii ki negatif bir şey. Ee, herkes İngilizce bilmek zorunda değil. Ben kısa bir özet geçeceğim. Şimdi abi burada bu sizin e, palları kontrol ettiğiniz merkez, zaten biliyorsunuz. Hani basic bir, basic yüz on bir. Buraya geldiği zaman buradaki kontrol altındaki palların hepsini gösteriyor. Şimdi ben neleri çalıştırıyorum? Mesela çalıştırdığım lambanın bu özelliği ne? Ben bunu niye çalıştırıyorum? F tuşuna bastım. Direkt karakter detayını şey görüyorum, içeri görüyorum. Bu ne yapabiliyor? El işçiliği yapabiliyor, taşıma yapabiliyor ve çiftçilik konusunda. Şimdi bu boş zamanlarında gidiyor. Tamam mı? Boş, şu an burada. Boş zamanlarında geliyor. Burada ranch. Bana yün üretiyor. Bak, ben buradan yün alıyorum bunlar sayesinde. Bu yünler toplanıyor ve taşıma yeteneği olan arkadaşlar bunları getirip sandıklara koyuyor. Bak burada mesela var, birikiyor. Sonra buradan da işte üretimini yapıyorsun. Bu cepte. Şimdi ben onu orada niye kullanıyorum? Ya da bunları değil de neden bunu kullanıyorum? Çünkü pasif yeteneklerinde work slave dediği, yani çalışma kölesi, kusura bakmayın, çalışma kölesi dediği bir özelliği var. Ve bu pasif skill'i size yüzde otuz çalışma hızı veriyor. Yani yaptığı her işi, el işçiliği, taşıma işçiliği, çiftçilik e, gibi işçiliklerde, çiftçilik de diyemez aslında buna ya. Ranching aslında, farming değil de bu tür işlerde yüzde otuz daha az. Yani bunu kullanman sana daha fazla malzeme getirecek. Bunu kullanman daha kısa sürede iş bitirecek demek oluyor. Tamir yapması da var. Yani bina da yapıyor aynı zamanda. O yüzden bunu kullanıyorum. Onun yanı sıra buna bakıyoruz. Ya bunun bir özelliği yok. Motivational leader. Negatif bir şey olmadığı için koydum. Negatif olanları da var. Göstereceğim. Bu ikisi bana yün üretiyor. Şimdi trade kısmını kavradık. Pasif skill'ler önemli. Yani siz bir şey yakaladığınız zaman pala, ha ben bu buna yarıyor hemen atayım demeyin. Çünkü neden? Abi iki tane penguin'im var. Neden bu çalışıyor da bu çalışmıyor? Çünkü bunda negatif bir şey yok. Botanik carrier var. Gelen çimen hasarına yüzde on daha az hasar alıyor. Ama Bunu niye kullanmıyorum? Clumsy. E, sakar. yüzde on çalışması daha düşük. Ki zaten ben size şöyle bir şey göstereceğim. Şunu görüyor musunuz abi? Bak şurada yanda mouse'u götüremiyorum. Yan tarafta attack, defense and e, work speed olan kısım var. Sağ tarafta listenin orada. Work speed ne kadar yüksekse o kadar verimli çalışır. Yani kısacası bak, bunun work speed'i doksan bir iken bunun work speed'i yetmiş. Normal. Average yetmiş zaten. Mesela bu da doksan bir. Ama ben bunu bir yerde kullanamıyorum. Çünkü bu bana yumurta sağlayacak bir şey. Ben bunu sağlasam şimdi. Ben bunu diyelim buraya koydum, ne yapacak? Gidip bana yumurta verecek muhtemelen. Koşup yumurta verecek ya da boş boş gezecek. Çünkü çalışacağı bir yer yok. O yüzden o kenarda duruyor. Onun dışında mesela bu Clumsy altmış üç. Bunun work speed'i normalde yetmişti. Mesela çok iyi olan var. Şu Rare. Ee, şöyle şeyler bulabilirsiniz bu arada. Parlıyor, ışıldıyor bak. Rare diye geçiyor. Nadir diye geçiyor. Nadir'in özelliği çalışma hızı ve atağı yüksek. Ve yeni bir skill ile geliyor. Yani e, büyük parlayan pallar görürseniz çevrede zaten bir ışıldama bir şey sesi geliyor böyle bir hmm, yani onun ismi şu an dilimin ucunda ama gelmiyor. Hani böyle bir ses duyuyorsunuz yani. Sizi oraya çeken bir şey var. Zaten boyutları da normalden büyük. Gördüğün gibi yani normal hali şuradayken şöyle göstereyim. Normal hali şuyken o büyükler böyle. Artı etrafında parıltılar pırıltılar oluyor. Artı şurada da şey yıldız işareti oluyor. Şimdi bunu almanızın faydası ne? Bunun sesi çok açık olabilir bu arada. Ben bunu ayarlayayım önce. Bir dakika. Şimdi bunu almamızın amacı nadir, yeni skill ile geliyor ve iyi çalışıyor. Tabii ki her türlü işimizi görüyor. Şimdi mesela bunun yanı sıra trait'leri, skill'leri öğrendik. Negatiflerden kaçının. Mesela Work Slave iyi. Onun dışında şimdi bak zaten kırmızı olanlardan uzak durun. Zaten belli ya. Yani e, beyaz olan okey, kırmızı olan sıkıntı. Mesela bak şimdi Slacker. Bundan uzak dur. Bunu çalıştıramazsınız. Çalışma hızı kırk dokuz. Eksi yüzde otuz çalışma hızı var. Yani biz bunu bir iyice koşturtmaya kalksak bu bir alta yaramaz. Yatacak, ense yapacak. Yani Slacker ense yapmak demek zaten. Clumsy, Slacker, bak şunlardan uzak durun. Bir yakalamaya çalıştığınız, yakaladığınız pallarda Work Slave, işte Motivated Leader, e, ne bileyim Rare, zaten Rare'ı kaçırmanız mümkün değil de e, bu tür şeyleri görmek fayda sağlar, iş görür. E, işinizin daha hızlı yapmasını, daha hızlı üretim yapmasını sağlar. Bir diğer tip de şu. Tip number two. Yani e, tip numara iki. Info hani.
Buradaki arkadaşlar bak farkındaysan bunlar grup halinde çalışıyor. Yani bu şeyler tekli değil. Sen ne kadar fazla pala sahipsen onlar dinlendikçe gelip burada çalışıyor. Mesela şu an bu resting'de dinleniyor. Mesela bu da rest dinleniyor. Ama bu çalışmaya devam ediyor. Bunların hepsi beraber çalıştığı zaman dehşet şekilde kasıyor ve hızlanıyor. Yani şöyle göstereyim. Ben de çalışmaya başlayınca bak hızı artıyor. Yani burada sayı ne kadar fazla artarsa üretim o kadar hızlı. O yüzden elinizde ne kadar pal varsa veyahut da örnek veriyorum madenciliğe mi odaklanmak istiyorsun? Şu farm kısmındaki olan şeyleri ve diğer kısımlardaki üretimlerdekileri çekip madene odaklanacak palları oraya sağlamakta fayda var. Peki onları nasıl sağlayabilirsin abi? Zaten burada görünüyor. Yani bunun ne işte iyi olduğu şu yanda work suitability, iş uygunluğu kısmında görünüyor. Maden yapabiliyor. Gathering var. Yani bunların seviyeleri de level'ları da fark ediyor tabii ki. Ama kimi pallarda üretim kısmında değil de dövüş kısmında iyi. Şimdi neden diyeceksin ben bunu yanımda taşıyorum. Bu arkadaş şey olarak iyi. Genel olarak iyi. Stat olarak iyi. Bak şunu görüyor musun? yüzde on hasar alıyor. Ve Earth Attack Damage'de yüzde on daha fazla. Şimdi yüzde on burada, yüzde on da burada, yüzde yirmi. Şu hasarı zaten ekstradan yüzde yirmi vuruyor bu karakter. Bu Pokemon. Bu Pal'ın Pokemon da demeyelim de. Şimdi kimisini fight'ta kullanmak zorundasın. Ha, bu gerçekten ne işe yarıyor? Kindling, ateşleme işlerinde yarıyor. Ya ocakta kullanırsın onu ya da yemek yaparken kullanırsın. Bir diğer infoyu daha vereyim. Tip daha vereyim. Senin bunu illa çalıştırmana gerek yok. Yanındayken zaten sen bir iş yaptığın zaman otomatik olarak geliyor ve seninle beraber çalışıyor. Yani benim bunu alıp buraya yerleştirmeme gerek yok. Bu bende olduğu süre boyunca burada çalışmaya devam edecek. Bak gördüğün gibi yemek hazırlıyor bana. Hatta ben ona el atarsam daha hızlı pişiriyor. Gibi. Yani basic şeyler ama e, ha, oyun içerisindeki quality of life, hani yaşam kalitesini arttıracak şeyler. Mesela bunlar madeni bıraktı. Şimdi burayı harvestliyor. Burayı harvestladıktan sonra buradaki aldıkları berry'leri şuraya yemek sepetine götürecekler. Bu reklam gibi oldu. Yemek sepetinden de herkesi dağılıp herkes bunu yiyecek. Yani genel olarak ilk basic verebileceğim tipler bunlar. Başka atladığım bir şey var mı? Yok. Ee, ben zor oyun, zor modunda oynuyorum şu an, offline modda da zor modda, hard modda oynuyorum. Standartta oynamıyorum. Ama yeni başlayacak oyun alanlar, oyundan böyle soğumak istemeyen arkadaşlar standart oynasın. Onu da söyleyebilirim. Çünkü can sıkacak derecede zorluk seviyesi var. Öyle söyleyeyim yani. O da yok. Ee, bu kadar. Yani buraya kadar izleyen olursa da teşekkür ederim. sekiz dakikalık, dokuz dakikalık, on dakikalık minik bir video oldu. En azından pallarla alakalı erken aşamada nelere dikkat edilmesi gerektiği önemli. Oyun İngilizce olduğu için yardımcı olmak amacıyla çektim bunu.
E, dikkat etmeniz gereken şeyler Clumsy, Slacker, Work Speed'i düşürecek olan pallardan uzak durun. Üretim kısmında e, Work Slave, Rare gibi bu work speed'i arttıran e, trait'lerden de yakın durup onları çalıştırın. Ve bir üretime odaklanmak istiyorsanız oraya fazla sayı atayabilirsiniz. Mesela bak şu an üçü buradan çalışıyor. Tam denk geldi, onu da göstereyim, ondan sonra videoyu sonlandırayım. Bak. Bak bunlar üç kişi çalışıyor. Tam ben geldim, biri yemeğe gitti. S S K artı yemek. Buradan alıp taşları buraya biriktiriyorlar. Bak iki yüz sekiz tane taş birikti. Ben bir tane bile kazma vurmadım. Öyle söyleyeyim. Ki ben şu an ikinci, üçüncü gündeyim orada. Bunun aynısı lumber kısmı da var. Hani şu kısmı da var. Ama şu an odun kesecek kapasitede olan bir palım yok. Onun için ayrı videolar çekerim. Nereden bulunacağıyla alakalı, ne edilmesiyle alakalı. Ee, ama genel özet geçmek gerekirse erken oyunda ilk on günde neler yapmanız gerekiyor? Bunu yapmanızda fayda var. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer işinize yaradıysa beğenebilir, kanala abone olabilir, bana destek olabilirsiniz. Gerçekten beni çok daha ileriye taşır bu ki ihtiyacım da var. beş yüz aboneye az kaldı. Haydi arkadaşlar, çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.